Arkadaşlar, bugünkü aracımız 2012 model Ford Focus arkadaşlar, 1.6 TDCİ diye geçiyor arkadaşlar. Dizel araç arkadaşlar. Arkadaşlar, bir takipçimiz bu sente kaçıklığı ile ilgili soru sormuş. Yanılmıyorsam yurt dışından, soru Almanya'dan. Gösterir misiniz dedi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şurada altta bir kitleme var. Kitleme. Arkadaşlar kitleme çap duruyor, görüyor musunuz? Çap. Yani bu ne oluyor arkadaşlar? Bu sente yarım diş kaçık oluyor arkadaşlar. Bakın böyle çap duruyor. Halbuki böyle düz durması lazım. Bunun gerekçesi arkadaşlar, takriben 5-6 yıl önce bu triger kayışını değiştirmişler arkadaşlar. Zamanla kayış arkadaşlar. Zamanla kayış. Tabi bu kauçuk türü bir malzemeden yapılıyor. Yani şu aralar açılmaya başlıyor arkadaşlar. Aralar açıldıkça, her kayışta açıldıkça, uzama yaptıkça ne oluyor? Böyle bir sente kaçıyor arkadaşlar. Sente kaçıyor. Sente ne? Arkadaşlar motor üreticisi araçta triger değiştirirken belli noktalar koymuşlar işte. İşte burası böyle bir kitleme noktası var. Altta krankın kitleme noktası var arkadaşlar. Şurada mazot pompası var. Bunlar gerçekten common rail sistem var. Hani bunu kaçık taksanız bu bunu kaldırıyor. Fakat ama krankta görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hem takipçimize de buradan bu işi nasıl olduğunu anlatabildiğimiz kadar anlatıyoruz. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bak biraz sonra ben onu nasıl düzelteceğim arkadaşlar. Kayışı sökeceğim. Ne yapacağım? Buradaki bu zaten okuyucu arkadaşlar burada. Krank okuyucusu. Ben bunu böyle düze getireceğim arkadaşlar. Yani bunu söktükten sonra yani bunu çevirerekten burada 18'lik bir cıvata var. Bunu çevirerekten düze getireceğim. İşte böyle senteyi ne yapmış? Düzeltmiş oluyoruz. Yani bu zaten kayış sertleşmiş. Bu kayış da fazla gitmez arkadaşlar. Bakın böyle sesi duyuyorsunuz. İşte bu ses yani çat diye kopar arkadaşlar bu kayış. Çünkü yani 5-6 yıldır bu kayış değişik hava şartlarına maruz kalıyor. Dolayısıyla şimdi buradakini düzelteceğiz. Takipçimize de buradan selamlar. Arkadaşlar kayışı söktükten sonra bakın arkadaşlar. Krankı senteye getirdik arkadaşlar. Görüyor musunuz? Tam böyle tam karşılıyor arkadaşlar. Demek istediğim buydu. Yani sente kaçıktı arkadaşlar biz. Kayışı çıkarttıktan sonra sente yerine getirdik. Diğer sente yeri de burası arkadaşlar. Şurada da mazot pompası var. Şöyle gördüğünüz gibi o da yerinde. Yani kaçık sente arkadaşlar söktükten sonra biz düzeltiyoruz. Çünkü kayışın üzerinde bir baskısı var.